Bugün günlerden ne güzel bir gün. Aa, teyzeciğim bana hediye mi getirdin? Ya, ha, inanmıyorum. Yeni bir evlat. Ve çok kötü. Belli ediyorsun. Neyse ama böyle kendimi severken inanmıyorum kötü kedi. Nasıl da bakıyorsun bana. Hayır, yapma lütfen. Lütfen. İnanmıyorum. Teyze çok kızacak. Teyze çok kızacak. Ya bir de saklandı. Hayır, hayır. Gerçekten ben yapmadım. Gerçekten teyzeciğim. Kötü kedi yaptı. Yeni evladın. Seni kötü kedi. Görürsün sen. Bundan sonra sana yapacaklarım için hazır ol. Nasıl da bakıyor bana. Hmm, görürsün sen. Ay inşallah yakalanmadan. Çok... Ay, ay devirdim onun gibi. <gasps> İnanmıyorum teyze, gerçekten yanlışlıkla oldu. Elime kaydı lütfen. Hep o kötü yüzün, kedi yüzünden teyzeciğim. Gerçekten ben hiçbir şey yapmadım. Hep o kötü kedi yüzünden. Lütfen. İnanmıyorum teyzeciğim sana. Bana asla kızmazdın. Ne oldu sana böyle birden bana kızdın? Of, şimdi o kediyi takip edeyim de. Dağıttığı yerleri, olduğu yerdeki dağıttığı şeyler onun üstüne kalsın. Aynısını yapmıştı. Ya senin kedi tipinde meymenet yok. Ah, inanmıyorum. Saklanamadım sanırım. Kumu dağıttım. Teyzeciğim gerçekten bu da yanlışlıkla oldu. Neden inanmıyorsun bana? Hepsi o kedi yüzünden. O kedi olmasaydı böyle şeyler asla olmayacaktı. Lütfen teyzeciğim bana bir daha kızma. Çok üzülüyorum. Seni ne kadar çok sevdim biliyorsun. Kötü kedi. Hep senin yüzünden oldu. Şimdi görürsün sen. Hmm, neredeymiş bakalım? Hmm, patilerini yiyor. Bir de bana ikide bir hırlıyor. Görürsün sen pis kedi. Hmm, bir de bana öyle bakma. Göreceğiz. Şimdi arayalım da bulalım. Uf, nereye gidiyor ya bu? Takip edip. Teyzeciğim sen de bir yerde otur yani, takip etme sürekli bizi. Bulamıyorum sonra. Suç benim üstüme kalıyor. Ne yapsam, şuraya mı saklansam kumu devirip? Yok, az önce yakalamıştı, yine yakalar. Ya kedi git. Hah. Şimdi ne yapsam? Bakalım. Teyzesinin arkasından gidiyor. Biliyor artık ondan çok uğraşacağımı, böyle yanında dolaşırsın anca. İlla ki seni boş bir yerde yakalayacağım kedi. Göreceksin sen. Şöyle biraz evi turlayayım da bakalım ne var ne yok. Ne devirebiliriz, ne dağıtabiliriz.
Ay teyzeciğim, seni çok özlemiştim. Birazcık yanıma gelir misin? Teyze. Teyzenin de kulakları sağır oldu iyice. Hiçbir şekilde duymuyor. Şu lambayı devirip kaçacağım. Kedinin gelmesini bekleyelim şimdi birazcık. Kedi pis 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 gel bakalım. Evet gel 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 gel. <laughs> İnanmıyorum, yine yakaladı. Çok sinirli bir şekilde geliyor. Gerçekten teyze boyum yetmedi. Çok özür dilerim. Kedinin üstüne kaldı işte bu. İşte bu sefer ona kızdı. Gördün mü? Yaptım işte. Ya bundan sonra benimle uğraşamayacağını bilirsin kötü kedi. Hah. Şimdi şurayı da devirip devireyim de görsen. Saklanacağım. Evet saklan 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 saklan. Ya işte kedi sen bana bir yaparsın ben sana üç yaparım. Gördün mü? Bundan sonra benimle uğraşamayacağını öğren. Öğren ve bundan sonra ona göre ayağını denk al. Evet teyzeciğim gerçekten o yaptı. Çok haklısın ona kızmakta. Şimdi çıkabilirim teyze arkasında. La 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 la. Ya anca hırlarsın. Tabii sana kızdı ya. Bana da öyle yapmıştı. Biraz empati empati lütfen. Evet. Şimdi ne yapsak? Ay ben seninle uğraşana kadar artık. Gün boyu artık bütün bundan sonra teyze sana kızacak. Öyle hırlama be pis pis. Pis kedi seni. Zaten sipsiyahsın. Baksana benim ellerime ne kadar güzel. Ay pis kedi. Bundan sonra göreceksin. Benden çekmediğin şey kalmayacak. Ha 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 ha. Şimdi ne yapsak acaba? Evet. Teyzeciğim la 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 la. Böyle yapayım da çakmasın. Nasılsın teyzeciğim bugün? İyisin mi? Wow, süper süper. Biraz cam camdan dışarıyı seyredebilirsin evet. Kedi anca sen de beni takip edersin. Çünkü korktun benden. Kork bundan sonra benden. Benden sana hayır yok. Okey. Pesi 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 la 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 la. La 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 la. Gel teyzeciğim gel yanıma otur. Evet gel kayayım şöyle. Heh. Gel yanıma otur şöyle. Bu pis kedi de anca bize bakar. Ay biraz da korktum sanki kediden ya. Çok mu peşimde? Çok mu oldu bu yaptıklarım? Hayır. O daha çok gününü görecek. Teyzeciğim koltukta yürüyorsun. Teyzeciğim kendine gel teyze. Teyze. Ay bu da iyice bunadı ha. Vallahi.
Artık kendine değil, çok yaşlandı bu ya. Evet, şöyle dolanayım bakayım, kitaplık varmış, bilgisayar, radyo, kutu. Ne devirebiliriz de şu siyah kedinin üstüne atabiliriz. Teyze sandalyede üzerinde ayakta duruyor. Otur şöyle teyzeciğim. Ne yapabilirim? Şu tüpü açayım ben teyze gittikten sonra. Evet, tüpü açtım. Ay, görmedi Allah'tan. Şimdi şu buzdolabını açayım. Sucuk pişireyim. Ama sucuğa boyum yetmiyor. Ay, neden kısayım ki bu kadar? Hadi hadi alabilirim. Alamıyorum. Ne yapacağım bu? Neyse o zaman bu burada kalsın da ben başka bir şeylere göz atayım. Evet. Heh. Kedi de hala arkamda hırlayıp hırlayıp duruyor ya. Yeter artık, git. Hak etmiştin sen bunları. O yüzden böyle yaptım. Hadi canım, bay bay. Öpüyorum seni.